Güle güle baba.
Güle baba. Oyuncak almayı unutma.
Oo Ferit, hoş gelmişsin. Nasılsın? İyisin? Durumun iyi mi?
Hoş bulduk Harun. Sağ olasın. İyiyim. Ay başına kadar bana biraz borç verebilir misin? 2000 TL'ye ihtiyacım var da.
Kardeşim, şimdi sana veririm tamam da bir dahaki aya bizim borcumuzu nasıl ödeyeceksin?
Baba bana fil oyuncağı alsana.
Tamam.
Baba bana köpek oyuncağı alsana.
Tamam kızım.
Baba bana bez bebek alır mısın?
Tamam kızım, alırım.
Baba bana sikit alır mısın?
Tamam.
Baba bana bisiklet alır mısın?
Bisiklet de alırım. Tamam kızım.
Bana
Abi selamünaleyküm. Bana biraz borç verebilir misin ya? Ay başına kadar sana öderim inşallah.
Ya sen kursa kuruşa borçlanmışsın. Sen nerede benim para vereceksin? Hadi hadi, yok yok hadi.
Mustafa merhaba. Bana biraz borç verir misin ya? Ay başında sana ödeyeceğim.
Abi kusuruma bakma, zor ay başı getiriyorum.
Ya hacı biraz sıkışığım da bana biraz borç verebilir misin?
Vallahi kusura bakma, nerede para?
Baba bizi bugün arabayla gezmeye götürsene.
Baba bizi parka götürsen arabayla.
Arabayla, tamam kızım.
Baba bizi bugün arabayla gezmeye götürsene.
Baba bizi parka götürsen arabayla.
Arabayla, tamam kızım.